Gördüğü en büyük komutansın.
Mehmet'i yok edeceğim. Onu tarihe gömeceğim. Tarihte bir kişi bile Mehmet'i hatırlamayacak. Bir kişi.
Seni ellerimle parçalayacağım.
Mehmet Fetihler Sultanı Salı günü TRT 1'de.
Mehmet Fetihler Sultanı'nın yeni bölümünde tarih yeniden canlanıyor. Tam da tarihteki gibi Sultan Mehmet, Sinop'ta hüküm süren İsfendiyaroğulları topraklarını Osmanlı mülküne kattı ve artık sıradaki hedefini açıkça belirtti: Trabzon. Dizide Trabzon'un fethi için geri sayım başladı. Tahminlere göre bu büyük fetih yaklaşık 3 bölüm içerisinde gerçekleşecek. Hatta dikkat çeken bir detay var. Trabzon'un plakası 61. Bu nedenle 61. bölümde Trabzon'un fethinin işlenmesi oldukça muhtemel görünüyor. Ancak bu büyük sefer hazırlıkları sürerken Sultan Mehmet'i batıdan gelen büyük bir tehlike bekliyor olacak. Çünkü Kazıklı Voyvoda Vlad Drakula, tarihte olduğu gibi Eflak'a dönmeye hazırlanıyor. Vlad geçtiğimiz bölümde de son bir kez Trabzon'a gitmek istiyorum diyerek bunu açıkça belli etmişti. Fakat asıl planı çok daha karanlık. Vlad Eflak'a döner dönmez, tarihteki gibi Sultan Mehmet'e karşı büyük bir isyan başlatacak. Yani birkaç bölüm içerisinde Trabzon'un fethi izlenirken, Vlad'ın ihanetiyle birlikte dizide dengeler tamamen değişecek. Sultan Mehmet, kardeşim dediği Vlad'ın ihanetini öğrendiğinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ve işte o andan sonra tarihteki o büyük ve unutulmaz rekabet ekrana taşınacak. Peki sizce dizide Vlad sezon sonuna kadar kalır mı? Yorumlarda buluşalım.